Merhaba sevgili oğlaklar. Eylül ayında gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları bu yılın oldukça önemli zamanlarına işaret ediyor. bir Eylül'de başlayan ve yirmi iki Eylül tarihine kadar devam eden Merkür Retrosu özellikle yabancılarla olan ilişkilerinizde, ithalat, ihracat, uluslararası konularda, hukuki ve mahkeme ile ilgili davalarda önemli gelişmeleri beraberinde getirebilir. Uzun zamandır beklediğiniz haberler, önemli kararlar açığa çıkabilir. Özellikle yolculuklarda, seyahatlerde bir takım aksiliklerle, gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Tabii retro boyunca uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla tekrar bir araya gelme, eksik kalan konuları kapatmak için tekrar bir fırsat bulma ihtimaliniz çok yüksek olacak. E, bu dönem önemli bir anlaşmada bulunmanız, önemli bir karar almamanız, kararlarınızı ayın son günlerine bırakmanız çok daha yararlı olacaktır. bir Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşen güneş tutulmasıyla birlikte özellikle eğitim hayatınızda yeni bir sayfa açılabilir ve yeni başlangıçlar gerçekleştirebilirsiniz. Eğitim hayatı devam eden oğlaklar çalışmaya, üretmeye daha fazla odaklanırken eğitim hayatı olmayan oğlaklar ise artık bu konuda bir şeyler yapmak için harekete geçme isteği duyabilirler. Ee, özellikle yabancılarla ilgili konular, yabancı dili öğrenmek, e, birazcık kendinizi geliştirmek, inançlarınız doğrultusunda harekete geçmek gibi konularda yine e, bu tutulmayla birlikte fazlasıyla vurgu kazanacak. Tabii tutulma zamanı e, rüyalarınız çok derinleşeceği için rehber rüyalar görebilirsiniz ve biraz ruhsal konulara odaklanmanız, kişisel gelişime yer vermeniz, bol bol kitap okumanız, bol bol araştırmanız, gezmeniz, öğrenmeniz de kendinizi çok daha iyi hissedebilmenize yardım edecek. bir Eylül haftasında başlayan konular ve bu alanda yaptığınız yenilikler on altı Eylül'deki tutulmayla birlikte görünür olmaya başlayacak ve bu aslında on altı Eylül'de gerçekleşen tutulma ve sizi birazcık daha kardeşlerinizle ilgili konulara, akrabalık ilişkilerinize, yakın çevrenizde olup bitenlere karşı çok daha duyarlı hale getirebilir. Ancak burada sınavlardan ve testlerden geçtiğinizi unutmamalısınız ve birine yardım ederken kendinizi kurban etmemelisiniz. Çünkü Balık burcundaki tutulma zamanı biraz böyle e, duyguların seline fazla kapılarak yanlış kararlar almamıza neden olabilir. Burada yaşadığınız acı olaylar, burada yaşadığınız haksızlıklar tekrar aklınıza gelebilir ve çok böyle içsel açıdan huzursuz hissederek ani tepkiler verebilirsiniz. E, bu dönem biraz kendinizle kalmak, kısa seyahatlere çıkmak, şifa çalışmaları yaptırmak, biraz rehberlerden destek almak kendinizi çok daha güçlenmiş ve yenilenmiş hissetmenize yardım edecek.
on Eylül'de Terazi burcuna giriş yapan Jüpiter'le birlikte iş hayatınızda harika bir dönem başlıyor ve bu biliyorum ki siz Oğlak burçlarının en çok duymak istediği şeylerin başında geliyor. İş hayatınızda bir yıl boyunca çok güzel desteklerle karşılaşacaksınız, çok güzel fırsatlar bulacaksınız. Bu anlamda çok güzel bir zamanın başladığını müjdeleyebiliriz. Özellikle yirmi sekiz ve otuz Eylül tarihinde de gerçekleşen yeni ay ile birlikte iş hayatınızdaki bu yenilik rüzgarı kendini çok daha net bir şekilde göstermeye ve belli etmeye başlayacak. Ee, uzun zamandır verdiğiniz emeklerin karşılığını alabilir ve çok iyi bir işte, iyi bir pozisyonda, iyi bir maaşla çalışma fırsatı elde edebilirsiniz. Uzun zamandır terfi bekleyen oğlaklar da istedikleri konuma gelebilirler ve kendilerini çok daha iyi hissedebilirler. Bekar olan oğlakların evlenme ihtimali, toplum önünde çok daha saygı kazanma, çok daha dikkat çekme ihtimali yüksek olacaktır. Jüpiter'in terazi geçişi her anlamda siz oğlakları çok güzel bir şekilde besleyecek ve yaşamına bolluk bereket katmaya devam edecek. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Ekim ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.